Adam hiç sektirmiyor, helal olsun. Adama bak, her türlü deniyor, helal olsun. Sözüm bitti yerde. Beyler bu arada bu videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açıp tüm yapıp ve bunu bana yaptığına dair Instagram'dan SS atan iki kişiye PUBG Mobile'de UC vereceğim. Selam arkadaşlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tabletlerde 9 parmakla pubg mobile oynayan adamın videolarını izleyeceğiz. Cidden çok güzel bir video olacak bugün. Uzun zamandır video atmıyordum ve taşındım, görmüş olduğunuz gibi artık YouTube'a tekrardan başlayabiliriz. Sizleri çok özledim. Umarım videoyu like atıp kanalıma abone olmuşsunuzdur. Daha fazla pubg mobile videoyu isteyen kitle bir kendini belli etsin bakalım. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Ve bu arada arkadaşlar yorumlara 9 parmak yazan herkese kalp atacağım. Herkes yazsın bakalım. Ve bu arada şunu sormak istiyorum. PUBG Mobile'de telefondan ya da tabletten oynarken en fazla kaç kill aldınız? Bunu bir yorumlara yazın bakalım. Hadi bakalım videoya geçelim. Başlattık arkadaşlar. Adam telefonla oynuyor. Cidden bu işi yapan adamlar abi efsaneler ya. Helal olsun ya. Bu sesi kıssam mı ya? Çok şöyle bu şekilde abi cidden helal olsun bak. Oo, helal olsun ya, bir şey demiyorum. Şöyle ben biraz daha kısacağım. Bak abi. Abi bir şey diyeyim mi? Cidden bu işi yapanlar profesyoneller. Size bir sorum var. Bunu bir aşağı yazın bakalım arkadaşlar. Mobil oynuyorsanız en fazla kaç parmak kullandınız? Ve bu adamların cidden bizden iyi oynadığını düşünüyor musunuz? Mesela Mezarcı ya da Doç'u alırlar mı? Yani cidden aralarında sağlam olanlar var. Ama biliyorsunuz Mezarcı ile Doç da çok sağlam. Helal olsun. Burada onları seven herkes bir like atarsa teşekkür ederim. Hadi bakalım. Bu arada pubg mobile videoları ve pubg mobile yayınları isteyen herkes bir like atıp abone olsun bakalım. Şöyle bir devam ediyoruz. Abi helal olsun. Size bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Adam hiç sektirmiyor, helal olsun. Adam hiç sektirmedi. Helal be kardeşime. Bak bak orada gördü adamı. O AKM'li abi, AKM çok sekiyor benim bildiğim kadarıyla. Abi baksanıza adam hiç sektirmiyor. Yani şu videoları izledikten sonra gaza geldim. pubg mobile çekesim geldi. Yani siz isterseniz arkadaşlar pubg mobile çekerim ben. Sadece videolarımız izlensin. Emeğimin karşılığını alayım yeter arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Vur ona. Helal olsun. Orada adam. Vurabilir misin onu? Bak adama bak. Her türlü deniyor. Helal olsun. Adamsın ya. Abi bir şey diyeyim mi? Bu adamların yerine mezarcıyla Doç'u koyacağız. Abi mezarcıyla Doç da bir efsane arkadaşlar. Cidden onlar da bir efsane. Ya bir şey diyeyim mi? Doç'u kendime örnek alıyorum. Yani ne bileyim, adam YouTube'da çok kaliteli işler yapıyor. Yayınları çok kaliteli. pubg Mobile çok iyi oynuyor. Ben o kadar iyi oynadığımı düşünmüyorum. Ki zaten düşünsem zaten burada olmam. E-sporcu olurdum. Abi helal olsun, adam hep birinci bak.
Helal olsun. Ben size bir şey diyeyim mi? İmkanı yok. Oynayamam mobil. Ben PUBG Mobile'den oynayamam, telefondan. İmkanı yok arkadaşlar. Hiçbir zaman yapamadım. Yapamam da. Size de biz şu soruyu lütfen herkes bir yazsın bakalım arkadaşlar. Hoppa. Çok iyi, vur ona. Helal olsun. You knocked out. Çok iyi. Çok güzel. Vurduk. Abi ona da vurdu. Helal olsun, adam hiç. Abi arkadaşlar adam hiç sektirmiyor. Hiç kaçırmıyor. Ben böyle bir oyuncu gör. Bak bak nasıl sekti o silah. Susturucu takmış ya nasıl. Of. Abi bu adam helal olsun ya. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Cidden şu an hayran kaldım. Bir şey diyemiyorum yani şu an. Sözüm bittiği yerdeyiz arkadaşlar. O vuruşu gördükten sonra bir şey diyemedim. Sözüm bitti ya. Bak orada kaçırdı. Eli titredi. Eli titredi. Orada nasıl kaçırdı lan öyle, nasıl sekti o? Onu anlamadım ben. Çok iyi. Oradan da geçmez be mermi. Oha. Sen PUBG Mobile'sin, kendine gel. Abi adama bak nasıl oynuyor lan öyle arkadaşlar. 4 kişi. Bak bak gördü onu. Tepede. Onu da vurdu. Abi adam oynuyor ya. Şimdi bu videodayız arkadaşlar. Bu videoda ses yok. O yüzden sesini kızdım. Arkaya gürültülü bir müzik koymuş. Şimdi bunu izleyeceğiz. Bu video pek bir kaliteli bir video değil ama olsun, adam görmüş olduğunuz gibi büyük tabletten oynuyor. Ekranı böyle yapmış. Yani cidden 1, 5, 4 parmak. Sadece şu parmağını kullanmıyor arkadaşlar. 9 parmak oluyor işte zaten. Burada 10 parmak. Birini kullanmazsa 9. Abi bak. Görüyorsunuz mu? Hatta 10 parmak kullanıyor bu adam. Devam ediyoruz arkadaşlar. O da baskını yedim. Hoppa bak gene bu adam mı lan? Abi bak bu adamlar cidden efsane oynuyor ya. Bu 9-10 parmak kullanan adamlarda bir şey var, beceri var arkadaşlar. Fark ediyorum ya. Oha. Hadi bakalım. Hoppa. Çok iyi. Abi çok iyi vurdu. Cidden çok iyi vurdu. Adama helal olsun. Helal olsun, cidden çok iyi vurdu bak. Çat. İyi vurdu arkadaşlar. Cidden çok iyi vuruyor. Abi helal olsun, alabilir miyiz? Cidden çok iyi oynuyorsunuz. Helal olsun kardeşlerim. Ben çok beğendim yani. Şam'da kayısı bu vuruşa bak. Adam oynuyor abi ya.
Bak. Hadi bakalım. Hop. Ona da vurdu. Aşağı indi bak. Diğerine geçiyor şimdi. 6x sprey M4'te. Abi hayvan gibi seker. Ben bir tane videoda gördüm. TikTok'ta adam AK'ye 6x takmış arkadaşlar. Hayvan gibi seker bildiğiniz gibi. Oynayanlar bilir zaten, herkes bilir. Abi adam hiç sektirmiyor yani. Hiç kaçırmıyor. Vurduğu mermilerin hepsi adamın üstüne gidiyor. Bak aynı bu şekilde. O kırmızı olan yer adamın üstünden inmiyordu yani. O şekilde helal olsun. Cidden arkadaşlar kol gerektiren bir oyun PUBG Mobile, helal olsun. Bir şey demiyorum yani, cidden helal olsun arkadaşlar. Şu an çok biz PUBG Mobile oynayasım geldi. Bu videoda 10 kelime söylediysem 9 kelimesi helal olsun oluyor arkadaşlar. Anlamadım ama yani iyi de öldür hakkını yeme kardeş. Bu kadar basit. İyi oynayana iyi, kötü oynayana kötü diyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazla ne tür videolar istiyorsanız siz isteyin, ben ona göre atayım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.